Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok kolay bir yayla çorbası yapacağız. Hiçbir şekilde kesilme olmadan, kaynayana kadar karıştırmaya gerek olmadan güzel lezzetli çorbamızı yapacağız. Dilerseniz yapımına geçelim. Bir çay bardağı pirinci yıkayıp suyunu süzdüm ve tencereye aldım. Üzerine yeteri kadar su ekleyip kaynamaya bırakıyorum. Kapağını kapatıyorum ve kaynamaya bıraktım. Orta ateşte ara sıra karıştırıyorum. Pirincim suyunu çekene kadar kaynayacak. Biz de o sırada terbiyemizi hazırlayalım. Çorbamızın terbiyesi için bir tane yumurta, bir yemek kaşığı tepeleme un, çırpma kabına aldım ve pürüzsüz bir kıvam alana kadar bu ikisini çırpıyorum. Bu arada sesimden dolayı çok özür diliyorum. Rahatsız olduğum için verdiğim rahatsızlıktan dolayı şimdiden özür diliyorum herkesten. Yumurta ve unu çırptım. Üzerine iki büyük kase yoğurt ekliyorum ve ev yoğurdu kullanıyorum. Hazır yoğurt kullanmıyorum. Bu şekilde de güzelce çırpacağım. Pürüzsüz bir kıvam aldı. Bu şekilde. Şimdi üzerine su ekleyeceğim. Yeteri kadar su. Tabii benim kabım biraz küçük geldi. Tencereye boşaltırken biraz daha su ekleyeceğim. Pirincim kaynamış, suyunu çekmiş. Hazırladığım terbiyeyi üzerine boşaltıyorum. Ve üzerine biraz daha su ekleyeceğim. Çünkü koyu oldu. Kabım küçük geldiği için. Kıvamını göz kararı ayarlıyorum. Yani nasıl ki evde bir ayran yaparken kıvamına bakıyorsak ne koyu ne de çok cıvık olacak şekilde ayarlayabiliyoruz. Orta ateşte kaynamaya bırakacağım. Ara ara karıştıracağım. Sık sık karıştırmama gerek kalmayacak. Çünkü yumurta koyduğumuz için kesilmeyecek çorbamız. Bakın kaynara gelmeye yaklaştı. Hiçbir şekilde kesilme olmadı. Hiç karıştırmamıştım bu zamana kadar. Yumurta koymamış olsam kaynayana kadar çırpmam gerekecekti. Yumurta kesilmemesini sağlıyor ve sık sık karıştırmamızı önlüyor. Gördüğünüz gibi kaynara geldi. Birkaç kez karıştırdım kaynara gelene kadar. Yaklaşık bir on dakika bu şekilde pişireceğim orta ateşte.
Kaynayana kadar tuz eklemeyelim, kesilme olmasın. Evde tavuk suyunuz varsa tavuk suyu ekleyebilirsiniz. Ben de tavuk suyu yoktu, o yüzden küçük bir parça tavuk bulyon ekledim lezzetli olması için. Ve biraz tuz ekledim, bir tatlı kaşığı kadar. Birkaç dakika daha bu şekilde kaynatıyorum. Ve küçük bir tavaya biraz sıvı yağ aldım ve üzerine bir yemek kaşığı kadar nane, kuru nane ekleyip kızdırdım. Çorbamın üzerine dökeceğim. Bu şekilde karıştırıyorum. Birkaç dakikada bu şekilde orta ateşte pişirdikten sonra ocağın altını kapatacağım ve çorbamı servis edeceğim. Çorbam servise hazır. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde yaptık. Eskiden ben bu çorbayı yaparken içerisine yumurta koymazdım kokar diye. Halbuki hiç kokmuyor, emin olabilirsiniz. Yumurta benim işimi çok kolaylaştırdı. Kaynayana kadar çırpmaktan kurtardı beni diyeyim kısaca. Tarifi beğendiğim için sizlerle de paylaşmak istedim. Dediğim gibi evde tavuk suyunuz varsa bir miktar tavuk suyu eklerseniz daha güzel olur. Ben de olmadığı için küçük bir parça bulyon attım. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Yapacak, deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Pratik ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.